Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilker rusulu, ra ötreli kalın. Tilker rusulu fezzalna, na meddi tabi. Fezzalna ba'zahum ala, sakin mimden sonra ayın harfi gelmiş. Dudak ısharı, mimin üzerinde durmadan geçeceğiz. Ba'zahum ala, ala, la meddi tabi. Ba'zahum ala, ba'z, ba'z minhum. Sakin nundan sonra H harfi gelmiş. Ishar, üzerinde durmadan geçeceğiz. Minhum. Sakin mimden sonra harekeli mim geldiğinden dolayı idgam misleyin ma'l gunne, üzerinde duracağız. Minhum, minhum men kellemallahu. Sakin nundan sonra kef harfi gelmiş. İhfa yapacağız. Men kellemallahu, lafzatullah kendisinden önce fetha olduğu için kalın. Lam met tabi. Men kellemallahu, men kellemallahu ve rafa'a, ve rafa'a, ra kalın. Ba'zahum, sakin mimden sonra dal harfi geldiği için dudak ısharı, mimin üzerinde durmayacağız. Ba'zahum, ba'zahum deracat, cat derken meddi arız. Deracat, ra kalın. Deracat ve ateyna, a meddi tabi, na meddi tabi. Ve ateyna İsebne İ meddi tabi. Seb derken kalkale. İsebne Meryem Ra kalın. Meryemel beyinati Na meddi tabi. Meryemel beyinati ve eyyednahu. Yed derken kalkale, na derken meddi tabi. Ve eyyednahu bi ruhil kudüs. Ru kalın. Bi ruhil kudüs. Bi ruhil kudüs. Velev velev şa'ellahu. Şa'e meddi muttasıl. Dört elif çekeceğiz. Şa'ellahu. Lafzatullah yukarıda izaha geçti. Şa'ellahu meqtetelellezine. Mim ma şeklinde yazılıyor. Fakat kendisinden sonraki kaf harfine tutturulacağından dolayı M olarak okunuyor. M O T T. M O kaf üzerinde kalkale var. M O T T L L Z Z peltek ve met tabi. M O T T L L zine min ba'dihim. Burada sakin nun var. Nun gibi okumuyoruz. Mim şeklinde okuyoruz. Çünkü kendisinden sonra ba harfi gelmiş. İklap. Min ba'dihim. Min ba'dihim. Mimin üzerinde de duracağız. Çünkü kendisinden sonra mim harfi gelmiş. İdgam misleyin ma'al gunne. Min ba'dihim. Min ba'dihim. Min ba'di ma. Biraz öncekinin benzeri. Aynen iklap. Min ba'di ma. Ma meddi tabi. Caet humul. Cae meddi muttasıl. Caet humul beyinatu. Na meddi tabi. Beyinatu.
Ve la la met tabi. Ki nihtelefu met tabi. Burada nefesimiz yetmediği için duracağız. Bir sonraki seferde ve harfinden alıp tekrar okuyacağız. Velakin ihtelefu velakin ihtelefu feminhum minhum sakin nundan sonra H harfi geldiği için ızhar üzerinde durmadan geçeceğiz. Hum derken sakin mimin üzerinde duracağız. Çünkü kendisinden sonra mim harfi gelmiş. İdgam misleyn me'al gunne. Feminhum feminhum men amene men amene min ızhar. Elif gelmiş. A met tabi. Men amene ve minhum min üzerinde durmayacağız yine ızhar. Fakat mim üzerinde duracağız kendisinden sonra mim harfi geldiğinden dolayı. Ve minhum ve minhum men kefer. Nunun üzerinde duracağız. İhfa. Men kefer. Ra kalın. Men kefer. Velev şâ'e. Meddi muttasıl. Allahu lafzatullah. Velev şâ'ellahu. Velev şâ'ellahu. Meqtetelu. Ma yazılıp mek, meko şeklinde okunacağını yukarıda izah ettik. Meko kalkale var. Lu derken metti tabi. Meqtetelu ve la metti tabi. Kin idgam misleyin ma'al gunne. Nunun üzerinde duracağız. Velakinnallâhe Velakinnallâhe yef'alu yef'alu ma meddi tabi yuride meddi arız ve dal üzerinde kalkale yapacağız. Ma yuride ma yuride.
Tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum men kellemallahu ve rafa'a ba'dahum derecat. Ve ateyna İsa ibne Meryemel beyinati ve eyyednahu bi ruhil kudüs. Velev şâ'allahu meqtetelellezîne min ba'dihim min ba'di ma câethumul beyinâtu velâkin ihtelefû ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Ya kendisinden sonra elif geldiğinden dolayı meddi munfasıl. Ya eyyühellezine, yukarıda izah ettiğimiz mim harfi gibi ha yazılıyor. Fakat kendisinden sonra lam ile birleştirileceğinden dolayı h okunuyor. Hellezi zi meddi tabi peltek. Eyyühellezine a meddi tabi menu nu kendisinden sonra e geldiğinden dolayı meddi munfasıl. Amenu amenu en ihfa fiqu meddi tabi enfiqu mimma şeddeli mim, yani iki defa mim okunacak. Dolayısıyla mimin üzerinde duracağız. İdgam misleyn ma'al gunne, ma derken meddi tabi. Mimma
Ra kalın, zaqo kalkale, na met tabi, kum mimin üzerinde duracağız kendisinden sonra mim geldiğinden dolayı. Razaqnakum razaqnakum min ihfa qab kalkale min qabli min qabli en ye'tiye en yazılır fakat kendisinden sonra y harfi geldiğinden dolayı bu n yerine direkt y okuruz. Ma'al gunne olduğu için de burnumuzdan ses getiririz. En ye'tiye en ye'tiye yevmul la yevmun okunur. Y'nin gelmesi gibi lam geldiğinden dolayı yevmun şeklindeki kelimenin sonundaki nun harfi la harfine döndürülür ve gunne yapılmadan okunur. İdgamı bila gunne. Ey ye'tiye idgam ma'al gunne, yevmul la idgamı bila gunne. Gunnesiz bir şekilde okunur. Yevmul la yevmul la bey'un fi geldiği için ihfa. Bey'un fihi met tabi fi fihi ve la met tabi hulletun yukarıdaki kelimede olduğu gibi idgamı ma'al gunne tunden sonra vav harfi gelmiş. Burnumuzdan sesi getirecek şekilde okuruz ve sondaki nunu vava değiştiririz, döndürürüz. Ve la hulletun ve la hulletun ve la şefa'ah ve la met tabi, şefa met tabi, ah yuvarlak t durak yapıldığı takdirde h okunur. Ve la şefa'ah ve la şefa'ah vel kafirune. Buradaki elif vavu çekiyormuş gibi. Halbuki bu elif lam takısı kafirune ile ilgilidir. V harfini direkt lama bitiştiririz. Vel ka met tabi firune ru kalın ve met tabi. Vel kafirune Hümüz zalimun. Za met tabi. Limun meddi arız. Hümüz zalimun. Za kalın ve peltek. Hümüz zalimun. Ya eyyühellezine amenu enfiqu mimma razaknakum min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la khulletun ve la şefa'ah vel kafirun humuz zalimun. Sadakallahul azim.